Efendim şu anda yine Boğaz'ın kenarındayız. Üsküdar'dayız. Üsküdar sahilindeyiz. Şemsi Paşa Camisi'ndeyiz. Yani halk arasında namı diğer Kuşkonmaz Camisi olarak da bilinir. İşte neden Kuşkonmaz Camii dendiğini ve caminin yapılışıyla ilgili bir hikaye anlatacağız. Ondan sonra bu programımızı sonlandıracağız. Efendim, Şemsi Paşa bin beş yüzlü yıllarda, yani Kanuni Sultan Süleyman Han devrinde yaşamış ve kök, çok köklü bir aile olan, sülale olan İsfendiyar oğullarının bir temsilcisiydi. Yani onların soyundan geliyordu. Ve e, sarayda da padişahın yanında da mühim bir yeri vardı. Yalnız efendim bunun yanında Şemsi Paşa'nın yaşadığı devirde bir de herkesçe malum olunan, birçok kimse tarafından bilinen Sokullu Mehmet Paşa vardır. Her iki paşa da padişah tarafından değer verilen, ön planda tutulan, birçok mühim vazife verilen iki büyük paşadır. Ve aralarında da çok hoş tatlı bir rekabet vardır. Sokullu Mehmet Paşa Sultanahmet Camisi'nin yanında ufak bir cami yaptırır. Bu caminin şöyle bir özelliği vardır. Edirne'deki Selimiye Camisi'nin minyatürüdür. Fakat işte Şemsi Paşa aralarında bir rekabet var diyoruz ya, kendisine şöyle bir latifede bulunur. Paşam paşam der. Cami gerçekten hoş, güzel bir cami ancak caminin tepesine kuş pisliyor. Caminin tepesine hiç kuş pisler mi diye latife yapar. Öyle bir nüktede bulunur. Sokullu Mehmet Paşa da paşam paşam Allah'ın yarattığı kuşu ben nasıl tutayım, nasıl engelleyeyim caminin kubbesine pislemesine der. Neyse efendim bu muhabbet burada hani aralar iki nükteyle kapanır. Fakat gel zaman git zaman bir müddet sonra Şemsi Paşa da bir cami yaptırmak ister. Hani günümüze kadar malum gelmiş işte Şemsi Paşa diyoruz, yad ediyoruz. İsmini yad etmek için bir cami yaptırmak ister. Cami yaptırma işine başlamadan önce aklına Sokullu Mehmet Paşa'ya söylediği laf gelir. Caminin kubbesine kuş pisliyor lafı gelir. Ne yapacağını düşünür. Şimdi bir laf söylemiş. E, laf ortada kalırsa bu sefer Sokullu Mehmet Paşa tarafından kendisine hani caminin kubbesine kuş pislemezdi, seninkine niye pisliyor diye bir Karşı atak gelebilir. Bunun için bir şey yapması lazım. Tabii o devirde yapılacak tek bir şey var. Mimar Sinan'ın yanına gider ve durumu izah eder. Sinan Efendi der, ben zamanında Sokullu Mehmet Paşa'ya böyle bir laf ettim. Şimdi lafımın yerde kalmasını istemiyorum ama bu camiyi de yaptırmak istiyorum. Bunun bir çözümü var mı? Acaba kubbesine, tepesine kuş konmayan bir cami yapmamız mümkün mü der. Mimar Sinan şöyle bir düşünür. Aklında kim bilir o sırada neler planlıyorsa. Tabii mümkün Şemsi Paşam der. Ben bir araştırayım, size ona göre haber vereyim der. Yer konusunda işte nerede olursa Üsküdar sahilinde istiyorum der. Ve Mimar Sinan keşif yapmaya başlar. Neticede şu anda bulunduğumuz yere, sahile gelir. Esen rüzgarla, dalganın vurduğu o etkiyle bütün bunları hesaplayarak o arada bir boşluk olduğunu ve o sebeple oraya kuşun konmayacağını hesaplar ve camiyi buna göre yaptırır. O gün bugündür işte caminin kubbesine kuş konmuyor. İsmi o yüzden Kuşkonmaz Camii olarak kalmış. Halk arasında Kuşkonmaz Camii olarak bilinir ama caminin girişinde Şemsi Paşa Camii yazıyor. Yani ikisi de kullanılıyor. Fakat maalesef bununla ilgili ufak bir detay da verelim. İşte günümüze kadar yaklaşıldıkça işte etrafta binalar yapılıyor, gökdelenler yapılıyor. Yani bir mimari bir e, problemden kaynaklı rüzgarın akışı, işte dalgaların işte deniz doldurulduğu için kıyıya vurması, ondan çıkan enerjinin şeyleri, bunların hepsi değiştiği için artık kuşların caminin kubbesine konduğu rivayet edilmektedir. İşte bugün siz de burada Osmanlı paşalarının arasındaki böyle ufak tatlı rekabeti ve yine birçok bölümde de anlattığımız gibi Mimar Sinan'ın mimari dehasından bahsettik. Başka programda buluşmak üzere efendim.